Evet. Traktör geliyor Muhammed Emir. Ne yapacak traktör? Hayır, hayır. Bakar mısın? Traktör geldi Muhammed Emir. Traktörümüz geliyor. Hangi renk bu traktör?
Annem diyor.
Hangi renk? Sarı ve yeşil. Evet, şimdi traktörümüzün kapağını açalım. Şuradaki kapağı var ya, evet. Aç bakalım traktörümüzü. Aferin sana.
Evet.
Evet. Şimdi arabalarımızı traktöre yükleyelim mi? Hadi. Hadi yükleyelim arabamızı. Bak bu. Tamam. Hayır, oraya değil. Buraya. Buranın içine koyacağız önce. Evet, ne yapacağız şimdi? Buranın içine koyacağız.
Evet.
Evet, hadi koy bakalım.
Koyuyorum.
Koy bakalım. Evet.
Koyuyorum.
Bu kahverengi araba. Evet, bu. Bakayım. Bakayım, bakayım, bakayım. Mavi küçük araba. Evet. O. Hangisi? Bakayım onlara. Kırmızı ve mavi trenler. Onları da koyalım mı içine? Onları da içine koyalım mı? Koy bakalım. Evet. Hadi, evet, onu da koy. Şimdi sıra bunlarda. Hadi siyah arabanı da koy. Evet, onu da koy. Hadi koy bakalım.
Budu.
O siyah araba.
Budu dede.
Ne nerede?
Budu.
Sen onu koy, diğerini sonra bakarız. Evet. Şimdi mavi araba. Bir tane daha mavi araba. Bu ne?
Dil.
Bu. Bu ne?
Dil.
Hayır, bunun adı ne?
Dil.
Bunun.
Dil.
Bunun adı.
Dede.
Evet. Peki bunlar?
Dil.
Sarı.
Dede.
Evet. Koy bakalım. Peki o? İki tane yeşil araba, değil mi? Bakayım. Arabana bakayım. Arabanı göster. Koy bakayım elimin üzerine. Wow. Ya araban çok güzel ya.
Bak turuncu.
Hangisi bu? Bakabilir miyim?
Turuncu.
Turuncu mu bu? Evet ya, turuncu araban da çok güzel.
Bak bu.
Bu hangi renk?
Dil.
Yeşil.
Dili.
Yeşil. Evet, bu da yarış arabası galiba. Ve ne kaldı? Bakabilir miyim? Bakayım. Aa, mor ve mavi araba.
Ama.
Evet, koy bakalım. Aferin sana. Bütün arabaları yükledin. Şimdi kapat bakalım.
Kapatalım. Aferin. Şimdi biz bu arabaları taşıyacağız değil mi? Hadi getir bakalım. Düt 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 düt. Traktör nasıl ses çıkarır?
Ben.
Tamam sen yap. Nasıl ses çıkarır?
Mama.
Hadi hayır, mama değil. Gel bakalım traktör. Gel bakalım. Hadi bakalım gidelim.
Didi.
Nereye gidiyoruz? Tırımıza yükleyeceğiz değil mi? Düt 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 düt. Gel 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 gel. Gel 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 bakalım traktör. Geldik. Ne yapıyoruz şimdi? Hayır, şimdi ne yapıyoruz? Hadi gel bakalım. Evet. Şimdi biraz geri geri gidelim mi? Gel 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 geri git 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 git. Dur bakalım. Evet. Burada. Tırımıza yaklaşalım. Gel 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 gel. Evet. Tamam.
Daddy.
Durduk. Kapağını açıyoruz. Şimdi arabalarımızı sırayla buradan yukarı çıkaralım mı? Yapabilir misin? Hadi yap bakalım. Ben mi yapayım? Ama sen yapabilirsin. Tamam, ben bir tane göstereyim sana. Bak şimdi. Hadi bakalım turuncu araba. Gidiyoruz. Çıkıyor, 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 çıkıyor. Aa, kayıyor. Geri geldi. Sen dener misin? Ben yapamadım. Bir de sen yapar mısın? Neden yapmıyorsun? Ne zaman yükleme yapacağız? Ne zaman buraya yükleme yapacağız? Hadi artık yükleme yapmamız gerekiyor. Bak tırımız bizi bekliyor. Arabaları götürecek. Evet, arabaları götürecek. Artık yükleme yapalım mı? Evet. Hadi bakalım. Nereye götürüyorsun? Ama buradan yükleyecektik Muhammed Emir. Nasıl hayır? Hadi yükle bakalım. Hadi ben sana yardım edeceğim. Bunu çıkart. Hadi kaydır. Arabayı yukarı doğru kaydır.
Bekle.
Ama sen tam tersini yapıyorsun Muhammed Emir. Hadi ben sana yardım edeyim o zaman. Gel bakalım. Kırmızı tren. Gitti. Evet. Şimdi yeşil araba. Yeşil arabayı da çıkartalım. Çık bakalım yeşil araba. Evet. Bu da çıktı. Sen de yapsana. Evet, sıra sende. Hadi yap bakalım. Ben tutuyorum sana. Hadi çık bakalım. Evet. Aferin sana. Sıra bu arabada. Çıkart bakalım.
Evet. Bir tane daha al. Bu ne? Bunun adı neydi?
Kepçe.
Evet, kepçe. Aferin. Burayı biraz düzenleyelim mi? Çok sıkıştı burası. Dur bakalım.
Bu.
Evet. Bunu da koydum. Devam et bakalım.
Bu tane
O siyah araba. Çıkar bakalım. Hadi çıkalım araba. Hadi, hadi çıkabilirsin. Hadi yapabilirsin. Evet. Sırada hangisi var? Mavi tren.
Babidi.
Evet. Bunu da yerine koyalım. Aferin sana. Başka kaldı mı? Aa, daha var. Bir tane daha mavi araba. Evet. Başka? Bir tane daha küçük araba var Muhammed Emir. Hadi onu da kaydıralım. Aferin. Şunları da biraz ilerletelim. İlerletelim. Dur, dur, dur. Bekle. Onu şuraya takalım mı tekrar? Evet, aferin sana. Şimdi ne kaldı? Sarı araba. Yarış arabası mı bu ya? Aferin sana. Girdi. Ne kaldı?
Gil.
Kahverengi araba. Kahverengi. Acaba biz o kahverengi arabayı nereye koysak? Bence bu kepçeyi buradan alalım. Kahverengi arabayı oraya koyalım. Koy oraya. Evet. Çünkü kepçeyi buraya koyacağız. Aman Allah'ım Muhammed Emir, devirmişsin. Baksana arkana. Arkana bakar mısın? Bir arkana bak. Nasıl devirdin bunu sen? Düzeltelim hemen. Bunu da buradan yukarı çıkarır mısın?
Anaç.
Bir dakika.
Anaç.
Bunu da buradan mı koyacaksın, buradan mı? Hadi koy bakalım kepçeyi. Kepçeyi koy. Hadi koy bakalım kepçeyi buradan. Ama kapağını kapattın garajın. Aç bakalım. Ha. Getir buraya. Buraya koy bakalım kepçeyi. Buraya. Şuraya. Evet, hadi koy bakalım. Koy bakalım kepçeyi. Oradan değil. Hayır, olmaz. Buradan. Koy bakalım. Evet. Şimdi kepçeyi yukarı çıkaralım mı? Hadi kepçeyi yukarı çıkaralım. Şimdi ben sana oraya koy tekrar kepçeyi. Hadi kepçeni yerine koyar mısın Muhammed Emir? Hadi koy bakalım. Hadi kepçe geliyor, kepçe geliyor, kepçe geliyor. Hadi bakalım. Evet. Şimdi kepçemizi yukarı çıkaralım mı? Bak şimdi. Bak şimdi kepçe çıkıyor.
Kepçe yukarı çıktı. Gördün mü? Bak, asansörle yukarı çıktı. Kepçe asansörle yukarı çıktı. Şimdi ne yapacağız? Kepçeyi buradan kaydıracağız. Kaydır bakalım.
Gitti.
Hadi geri gel. Gel gel gel. Kepçe kay bakalım. Evet. Kepçe takıldı. Bir daha kaydır. Bir daha kaydırmak ister misin? Baksana Muhammed Emir, burada ne var? Bak şimdi. Gel buraya. Buraya gel. Hayır, buradan. Bak şimdi. Buradan çık oğlum. Kepçe giriyor. Değil mi? Girdi. Tamam, sen de yap. Kepçeyi getir. Hadi içeri koy kepçe. Kepçeyi içeri koymayacak mısın? Bak burada ne var? Ben sana bir şey göstereceğim ama koyarsan. Evet. Bak şimdi bu kepçe var ya, buraya girecek. Dur bekle bekle bekle. Ama dur, kepçemiz düştü. Ya kepçe takılıyor. Bir dakika. Heh. Dur bakalım. Ama dur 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 dur. Asansörü indirme. Asansörü indirirsen kepçe burada sıkışabilir. Bak şimdi kepçe buradan çıktı Muhammed Emir, gördün mü? Şuraya koyalım mı? Bak şimdi kepçeyi fırlatacağım. Elini çek. Kepçeyi fırlatacağım. Hazır mısın? Bak bak. Kepçeyi fırlatayım mı?
Aç.
Bak şimdi 1, 2, 3. Gördün mü? Kepçeyi fırlattım. Evet. Oradan da bir tane kaydıralım mı? Bekliyorum. Geliyor kepçe. Geliyor, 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 geliyor. Nereye gidiyor?
O da gidiyor.
Orada gidiyor. Bence kepçeyi park edelim. Tamam mı? Tırdaki arabalara bakalım. Evet. Kapılarını kapatalım. Kepçemizi park ettik. Kepçeyle traktör burada kalsın. Hadi traktör sen de yerine git. Sonra gelelim buraya. Kaydıralım mı arabaları? Ne yapalım? Dur önce ama hayır. Yükleme yaptık ya, gitmemiz gerekiyor. Gidelim mi biraz? Şunu çekelim. Biraz geri gidelim. Sonra yollarda gidelim, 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 gidelim. Aa, Muhammed Emir'e çarptım. Gidelim, gidelim, gidelim. Geldik. Geldik mi? Evet. Hadi bakalım. Sırayla arabaları buradan aşağı indirelim. Bunu sen yap Muhammed Emir. Hadi yap bakalım.
Ama şuradan yapar mısın? Hayır. Hadi bakalım sırayla. Önce turuncu araba. Turuncu arabamızı kaydıralım mı önce? Hadi. Wow, çok iyi. Bir daha. Kırmızı tren daha hızlı gitti. Wow, yeşil araba. Bir tane daha yeşil araba. Küçük mavi araba. Kahverengi araba mı o? Evet, o da kahverengi araba. Sırada bir tane daha küçük araba var. Ve takıldı mı? Aa, takılmış. Dur dur, hemen onu kurtaralım. Bir daha kaydır bakalım.
Bekle.
Bekliyorum. Gitti. Sırada siyah araba var. Kaydır bakalım. Kaymıyor mu? O da mı takıldı? Dur hemen yardım edelim ona. Dur. Bu siyah araba neden kaymıyor? Bakayım. Ha, kaydı. Sırada mavi tren. Evet. Sırada sarı araba. Evet. Ve bir tane daha mavi araba. Evet. Alkış. Şimdi bir daha mı yapalım? Tamam, bir daha yapalım. Sen hasta mı oldun Muhammed Emir? Sen galiba hasta oldun. Bekliyorum.
Bu anne bak koyuyorum.
Evet, koydun. Aferin sana.
Bu turuncu koyuyor.
Turuncuyu da koy bakalım. Biraz düzeltsen mi acaba? Çünkü sığmayacaklar. Tamam, dur düzelteyim, yardım edeyim sana. Bir kere daha kaydırıyoruz, tamam mı? Sonra yeter mi?
Bu da
Evet, onları da getir. Kırmızı tren. Küçük mavi araba.
evet.
Evet, alkış. Orada ne var?
Bu da var.
Ama sen oyunları karıştırıyorsun, olmaz ki.
Evet, yolumu aç.
Sen artık arabaları kaydırmak istemiyorsun. O zaman biz de tırımızı alalım ve park yerine gidelim. Nereye gidelim?
Baka.
Parka gidelim, parka gidelim, otoparka gidelim. Evet, tırımız burada.
Baka daddy, baka.
Evet, bunu da hemen şuraya koyalım.
Baka daddy.
Bunu da şuraya koyduk. Traktörümüz nerede? Traktörümüzü de götürelim. Evet traktör, sen de gel.
Gel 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 gel. Ve park olun burada bakalım. Ve bu kadarlık yeter değil mi? Oynadık artık. Değil mi?
Evet.
Nasıl sen? Oynadık ya. Bence artık yeter. Sonra yine oynarız. Olur mu? Tamam mı? Hı mı? Bence artık yeter. Hadi görüşürüz yap. Görüşürüz. Hı mı? Kapatmak istemiyor musun? Onu mu oynamak istiyorsun? Tamam, sen oynamaya devam et o zaman. Peki ne istiyorsun?
Mama.
Mama mı? Tamam. Kapatıp gidip mama yiyelim mi? Tamam o zaman. Bay bay yap. Bay bay yapmayacak mısın? Ne o?
Bye bye.
Evet, bay bay. Görüşürüz arabalar. Bay bay. Görüşürüz arabalar.